Tam 32 yıl oldu. Ölümüne neyimiz varsa verdik. Son darbe çok ağır ve acı oldu. Alanya'da şehitlerin arasına firmayı dağıtabilmek için askeriye benim sağlam raporumu bile saklattılar. Burada Allah rızası için bir şeyler yapacağım. Başka bir bölgeye gideceğim. Cenab-ı Allah'ın rahmeti geldiğinde Allah rızası için şehitlerimizin cennet bahçesini yeniden açacağım. Bunun için sadece 1 lira. Ne diyorlar? Bu adam çok zeki adam. Yani dünyanın en zeki adamı. Sakın yol vermeyin diyor. Sakın diyor yol vermeyin diyor. Ayağa kalktığında bizden çok kötü hesap sorar. Çok kötü hesap sorar dedikleri bu ülkeyi yok etmek isteyen hainlerden çok kötü hesap sorar diyor. Burada ölümüne direniyorum. Yük benim boyumu aştı. Burada bir çember içinde nefes aldırmıyorlar. Paramız olan yerleri verdirmiyorlar. Düşünün ya 1 lira 1 lira sadece kaç milyon Türk milleti? 84 milyon. Diğerleri 90. Vermeyenin boşluğunu birileri kapattığını farz edin. Biri vermedi. Onun yerine biri daha verdi. Adam başı 1 lira. 1 liraya sadece 1 lira. 1 lira. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelince bütün düşmanlar dost olur. Ve tekrar yeniden bütünleşiriz. Gani gani rahmet gelir. Sevdikleriniz, siz, dünya ve ahiretiniz kurtulur. Benim ömür sermayem bitti. Bitti yani. Ben ölmeden önce bir şeyler yaptım. Ondan sonra ahirete geçeceğim. Çünkü yaşım genç, ayağıma bakın kütük gibi oldu. Koşturuyorum, boyumu aşmış. Sadece adam başı 1 lira. Normalde TikTok'taki hesabıma yatırın. Allah'ın izniyle onunla bir şeyler yaparız. Rahmet gelirse gidişat durur, dünyanın yükü hafifler. Rahmet gelmezse bütün dostlar düşman olur ki bu düşmanlığınızdan istifade edip bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok edecek bu akıl hastaları. Sadece 1 lira. Bakın Alanya'daki yerimi dağıttılar. Her şeye rağmen durmadım. Adana Terörle Mücadele Savcılığına 10 dosya verdim. Oraya koşturdum, oraya koşturdum. Bunları yapıyorum, yırtıyorlar. Bir çember içerisine almışım. Ne alışveriş yapıyorlar, ne yaptırıyorlar. Sakın ona, sakın diyor, sakın diyor, yol vermeyin diyor. O adam dünyanın en zeki adamı. Düşünün, ben de size bir yol gösteriyorum. Sadece 1 lira. Allah rızası için 1 lira, 1 lira. Bana servetinizi vermeyin ya, sadece 1 lira. 1 liranın toplamı 84 milyon yapar. 84 milyon yapar ha. Ve Allah nasip ederse onunla Hatay'ın Erzin ilçesine geçeceğim. Oraya Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelince sizi zincirle bağlasalar dahi duramazsınız. Çünkü Cenab-ı Allah'ın hikmetini görürsünüz, bütünleşiriz ve gidişat değişir. Bu ülkeyi peşkeş çektikleri proje 90'lı yıllarda Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda vardı ve tıkır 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 proje işliyor. Siz uyumaya devam ediyorsunuz. Tek bir tane adam kaldı. O adam dünyanın en zeki adamı. 1 lira. Türk milleti şayet 1 lira IBAN numarasına yatırırsa bu adam ayağa kalkar, rahmet gelir.
İman cevheriyle bunların iğrenç yüzünü görürsünüz. Ve şu an bu ülkede bize ait hiçbir şey yok. Hastane, yol, bilmem ne, ne yatırımların hepsi borç karşılığında verilecek. Evrak üzerinde 2023 Lozan Antlaşması'na göre bu ülkenin bütünü devredilecekti. Cenab-ı Allah'ın rahmeti geldiğinde biz deriz ki ne bu ülke varsa dünya var. Ama giden can dostlarımız bu ülkedeki gerçek vatansever, gerçek Müslümanların katliamını sizin itleriniz yaptı. Bize de size de bu tahribatı verdi. Ona karşılık elinizi kıçınıza katın, defolun gidin bu ülkeden. Ve bir alan açılır, Allah'ın izniyle rahmet gelir. Biz huzurlu yaşayamadıysak da siz huzurlu yaşadınız. Sadece 1 lira. Düşman sizi iyi tanıdığı için sizi yok edebiliyor. 1 lira. Bakın yıllar sonra benim mescidimi de duvara astılar. Araştırın. Hepsi doğruysa sadece 1 lira. Biri vermediği zaman o boşluğu kapatın Allah'ın izniyle bir ay içinde Erzin bölgesinde ve Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle hakikat ortaya çıkar. Gidişat, dünyanın gidişatı durur ve bu günler en güzel günlerimiz. O günler daha güzel olur. Şayet bir şey yapamazsak bu günler en güzel günlerimiz, cenazemiz çok, o kadar da kefenimiz yok.